Ama çok merak ettik Pisi.
Ne var ki o örtünün altında?
Merhaba çocuklar.
Merhaba Cucu.
Merhaba Cucu.
Merhaba Cucu.
Üçünüzü bir arada görmek ne güzel. <laughs>
Bugün Pin'in doğum günü Cucu.
Ne güzel.
Pan, Pine, yaş günü için bir şaşırtı yapmak istiyor.
Neymiş peki şaşırtı?
Pan bir şarkı bestelemiş.
Evet Cucu. Kardeşim için bir şarkı hazırladım. Onu doğum gününde Pin'e söyleyeceğim.
Çok güzel bir şaşırtı canım.
Ben ksilofon çalacağım.
Ben de mızıka. Ama Pisi ne çalacağını göstermiyor. Ne çalacaksın? Hadi göster Pisi.
Tamam, hazır mısınız?
Evet.
<laughs> Ben de bateri çalacağım. Ta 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 tam.
He?
Bateri.
Bateri mi?
<laughs>
Bu nasıl bir çalgı böyle Pisi? Bir sürü şey var burada.
Evet, o bir sürü şey dediğin şeyler vurmalı çalgılar grubu Pan.
Vurmalı çalgılar grubu mu?
Evet Kara Karga. 5 davuldan ve zillerden oluşan bir çalgı grubu.
Sen şimdi koca bir grubu mu çalıyorsun yani?
<laughs> Evet, çalması da çok eğlenceli bak. <laughs>
Vay canına.
Ne kadar çok şeye vurdun öyle Guak.
Şarkılarda ritim için bateri çalınır.
Biliyor musunuz? En eski çalgılardan biridir bateri çocuklar.
Ya.
Peki o elindekiler ne Pisi?
Baget, bateri, baget denilen bu sopalarla çalınır Kara Karga.
Biraz daha çalsana Pisi.
Tamam.
Hadi hemen bateriye hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekelim. Hı?
Bu sefer ben çekebilir miyim Pan?
Aa, tabii tabii. Bateri.
Bu bir bateri. Hayatımıza hoş geldin bateri.
Cucu, bir konuda bize yardım eder misin?
Tabii Pan.
Biz şimdi Pin'i buraya çağırdık ama o geldiğinde saklanacağız. Sen Pin'i gördüğünde bize haber verir misin?
<laughs> Tabii ki veririm.
Hey, yaşasın.
Harika.
Hadi bize şarkıyı söyle Pan.
Tamam arkadaşlar, şarkımız şöyle. Pinim benim canım kardeşim. Pinim Benim çok kıymetlim. Benim benim her şeyim. Seni ben, seni ben, seni ben çok severim. Canım benim mutlu ol. Yaşarken hep doğru ol. Her zaman yanımda ol. Mutlu, mutlu, çok mutlu ol. Mutlu, mutlu, çok mutlu ol. Ha? Pisi, ağlıyor musun sen?
Mutluluktan ağlıyorum.
Kara karga, sen de mi?
Ben de çok duygulandım.
Sen duygulanır mıydın karga?
Ha?
Pan.
Aşk olsun Pan. Sen beni pek tanıyamadın bence.
Tamam tamam, şaka yaptım. Sen de beğendin mi şarkımızı Cücü?
Çok beğendim Pan. Bence kardeşin de çok beğenecek.
Ah, çok az zaman kaldı. Hemen başlayalım provaya.
Çok güzel olmadı sanki.
Evet. Niye güzel çalamadık ki?
Bilmiyorum. Bence de güzel olmadı sanki.
Ben de çok iyi çalamadım.
Hadi yeniden deneyelim. Bu sefer olacak. Guak.
3, 2, 1. Benim benim canım kardeşim. Benim benim çok kıymetlim. Benim benim.
Pan, Pan.
Ne oldu Cücü?
Pin geliyor.
Aman Allah'ım, ne yapacağız şimdi?
Tamam tamam, şaka yaptım.
Cücü.
<laughs> Hep kara karga şaka yapacak değil ya. Bir kez de ben yapayım istedim. <laughs>
Seni gidi cücü seni. Bizi kandırdın. Hadi yeniden provaya dönelim.
Hadi.
3, 2, 1. Benim benim canım kardeşim. Benim benim çok kıymetlim. Benim benim her şeyim. Seni ben, seni ben, seni ben çok severim. Canım benim mutlu ol. Yaşarken hep doğru ol. Her zaman yanımda ol. Mutlu, mutlu, çok mutlu ol. <laughs> Bu sefer çok güzel oldu.
Bence de.
Hadi saklanalım mı artık Guak?
Hadi Cücü, senden haber bekliyoruz.
Tamam, merak etmeyin.
Aa, bunlar da ne böyle? Merhaba Cucu.
Merhaba Pin.
Cucu.
Efendim Pin?
Bugün benim için çok özel bir gün.
Ne güzel.
Nedenini sormayacak mısın?
Yo.
Çok özel bir gün diyorum ama.
Olabilir.
Merak edersin sanmıştım.
Merak etmedim. Çünkü nedenini biliyorum.
Bu senin için canım kardeşim.
Doğum günün kutlu olsun Pin.
Benim canım kardeşim, benim benim çok kıymetlim. Benim benim her şeyim. Seni ben, seni ben, seni ben çok severim. Canım benim mutlu ol. Yaşarken hep doğru ol. Her zaman yanımda ol. Mutlu, mutlu, çok mutlu ol. İyi ki doğdun Pin. İyi ki doğdun Pin. İyi ki, iyi ki, iyi ki doğdun Pin.
Bugün Kara Karga hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Gitara mı? Piyanoya mı? Bateriye mi? Evet, doğru, bateriye. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir bateri çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.